Merhaba arkadaşlar. Bugün 13 Mayıs 2025 Salı ve yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ve biliyorum ki bu konu birçok kişiyi ilgilendiriyor. Yani Tayland'da vatandaşlık almak. Tayland'da yaşamla ilgili hemen hemen kulaktan dolma da olsa birçoğumuzun bilgisi var. Yani yurt dışında yaşayanlar için söylüyorum. Yani Tayland dışında yaşayanlar için söylüyorum. Belki internetten, belki arkadaşlarından duyduğu bir şekil var. Tayland'ın en güzel şeylerinden birisi sadece özgürlüğü bana göre. Onun dışında ekonomi olarak da Türkiye gibi değil, ucuz ama mesela Tayland'da işte emekli vizesi olsun, eğitim vizesi olsun ya da evlilik vizesi olsun, bunların hepsi biraz sıkıntılı. Daha doğrusu sıkıntılı değil. Yani yapmak için uğraşıyorsunuz ama birçok evrak var, birçok şey var. Bunları da yaparken sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Tayca bilmediğiniz için ve Tayland dili de biraz zor olduğu için öğrenmek de zor. İngilizce'de anlaşamadığınız için işte şu yanlış diyorlar, gidip doğrusunu bulmaya çalışıyorsunuz falan, böyle işler var. Örneğin ben 90 günlük adres bildirimi için gittim. Adres beyanım var. Elimde TM30 var. Yani TB30 dediğimiz, yani adresim bu. Ben bunu immigration'da ev sahibi ya da acente çıkarıp bana vermiş. Bu adreste yaşıyor diye. Benim evime her türlü sipariş ettiğim her şey geliyor. Adres olarak bulunuyor ama immigration'da dedi ki şu değişik, yani bu olmayacak dedi. Reddetti. Yeniden yaptırdım. Yeniden yani uğraşıyor. O zaman da geciktim. Geciktiğim için de 500 baht verdim. 90 günlük şeyi yine acenteye yaptırdım. Yani bu tür şeyler çok oluyor ve rüşvetle çok şey dönüyor burada. Değerli arkadaşlar, Tayland'da vatandaş olabilmenin yolları. Kaç türlü vatandaş olunabilir? Onları aktarmaya çalışacağım ve bir tanesini de anlatacağım. O bir tanesi de kısa tutmaya çalışacağım ama bunun dışında da sorularınızı yazın. Çünkü daha değişik yolları da var vatandaş olmanın. Onları zaten madde olarak sayacağım. Onları da sizlere açıklamaya çalışacağım. Bilgisayarım da bu arada açılırken ben hemen bunu anlatmaya başlayayım. Bugünkü konularımız bu. Ancak öncelikle yine bir teşekkür borcum var. Abonelerim, özellikle sıkı takipçilerim var. Çok seviniyorum. Yani saat dolsun diye arkadaşlarına duyurular yapıyor. <laughs> Kendisi başka yerlerden videolarımı izleyerek o saat şeyini doldurmaya çalışıyor. Evet, 5000 saati doldurmaya çok az kaldı ama henüz dolduramadım. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Herkes bu konuda yardımcı oluyor. Herkese Teşekkür ediyorum bütün abonelerime. Değerli arkadaşlar, burada doğum yoluyla vatandaş olunabiliyor. Bunun da iki yolu var. Doğum yoluyla nasıl? Taylı biriyle evli olmanız gerekiyor. Çocuğunuz Tayland'da da doğunca buradan nüfus cüzdanını çıkarıp çocuk Taylandlı oluyor. Siz olamıyorsunuz maalesef. Veya yurt dışında da bu iş olsa, yani evlendiğiniz Tayland'da eşinizle dışarıya gittiğinizde, diyelim Türkiye'desiniz, doğum oldu. Hem Türk vatandaşlığı hem de Tayland vatandaşlığının kimliğini alabiliyorsunuz. Bu birinci yolu. Bu ancak burada evli olanların çocukları için alabilecekleri bir uygulama, kendilerine böyle bir uygulama yok. İkincisi de evlilik yolu ile Tayland vatandaşlığını alma. Bugün bu konuyu biraz işleyeceğim. Neden? Çünkü daha çok ilgilenilen konu bu. Burada birçok evli arkadaşımız var ve burada vatandaşlığı alan da var. Bunu işleyeceğim. Üçüncü olarak da yatırım yoluyla, iş yoluyla yani vatandaşlığı alma şekli var. Dördüncü olarak da özel yetenekli ve yetenekler ve hizmetler yoluyla vatandaşlık alma var. Beşincisi de göçmen statüsü veya iltica yoluyla vatandaşlık alabilme yolu var. Ancak bu biraz zor. Bunu da işleyeceğim galiba. Bununla ilgili zannediyorum çok soru gelecek. Şimdi bugün evlilikle ilgili, yani evlilikle ilgili burada evlendiğiniz zaman Tayland vatandaşlığını nasıl alabiliyorsunuz onu aktarmaya çalışacağım. Ama bugün bir konuyu da açıklamak istiyorum. Çünkü gelen sorular var, benim duyurduğum bazı şeyler var. Mesela evlilikle ilgili evraklarınızı falanca arkadaşa gönderin demişim. Bazı arkadaşlar bunun yüksek olduğunu, bazıları da düşük olduğunu söyledi. Şu anda Türkiye'de olan bir arkadaş aradım. Ona çok uygun bir fiyat, hatta ucuz bir fiyat verilmişti. Yine Mehmet Bey'le de görüştüm. Yani burada o işleri yapan arkadaşla da görüştüm. Dedi ki biz bir liste veriyoruz. Bu listedekilerini yapıyoruz. Bizim fiyatımız bu. Ama benim fiyatımdan daha ucuz yapabileceğim biri varsa ona versinler. Çünkü diğer arkadaşımız da kendisi yapmak istemiş mesela buradaki arkadaşımız da ve yapıyor da şu anda. Dolayısıyla da bu konuyu, yani evlilik işlemleriyle ilgili belgeleri gerek Türk elçiliğinde gerek Tayland evlilik ofisinde, evlilik ofisi zaten şey biliyorsunuz belediye. Ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nın ofisi var, orada tercümeler falan yapılıyor. Bu işlemleri yaparım, giderim, gelirim, yapar, bitiririm ama ben bir fiyat veriyorum.
Bu fiyatta bu benim verdiğim fiyattır. Bu nedenle ucuz bulurlarsa başkalarına yaptırabilirler veya istiyorlarsa kendileri yapabilirler. Ben bu şekilde çalışıyorum. Yaptığım işi de sonuna kadar takip ediyorum. Ben müşterilerimi memnun ediyorum dedi. Ben de arkadaşlarla görüştüm. Hem kendisiyle görüştüm hem de bu işlemleri yapan arkadaşlarla da görüştüm. Haklı olarak onlar bize yüksek geldi diyorlar. Doğrudur. Onlar da kendileri yapıyor. Ben de kendim yapmıştım. Sonra Mehmet'e aktarmıştım. Sonra kaldı öylece ve de başka bir şey yapamadım. Dolayısıyla burada fiyat olarak niye yüksek, niye ucuz yapılıyor tartışmasına giremem. Çünkü herkes kendi yaptığı işe bir fiyat biçer. Yaptığı işin durumuna göre de fiyatını belirler. Mesela burada acenteler var. Neyi yapıyor? Emeklilik vizesini yapıyor. Neyi yapıyor? Başka bir vizeyi yapıyor. Adam bir fiyat veriyor. Mesela ben 17.000'e yaptırdım. 17.500'e yaptırdım. Ama bir vize şeyi var, acente var. 14.000'e yapıyor. Ben oraya yaptırmadım. 17.000'e yaptırıyorum. Niye? Ben güveniyorum oraya. Bir şey olduğunda arıyorum. Sonuç alabiliyorum. Belki de tanıdığım için ama güven çok önemli bu işte. Dolayısıyla da buradaki fiyat beni ilgilendirmiyor. Sizlerden de ricam, eğer evlilikle ilgili işlemlerinizi yaptıracaksanız arkadaşımıza, ki ben onunla ilgili videolar yaptım, telefonu da var. Kendiniz görüşürsünüz, konuşursunuz, fiyat olarak anlaşırsınız ve başlar veya başlamazsınız. Bu kararı siz vereceksiniz. Yani burada acenteler farklı işler yapıyor, aynı işleri farklı farklı fiyatlara yapıyor. Ben arkadaşlarla görüştüm. Benim fiyatım bu. Kişiye göre değil, evraklara göre değişiyor. Uzaklığı, yakınlığına göre değişiyor. Benden ucuz bulurlarsa hiç durmasın, yaptırsınlar ya da kendileri yapsınlar dedi. Bu konuyu açıklık getirmiş olalım. Bir de yine bir arkadaşım aradı. Biraz önce görüştüm telefonla. Biliyorsunuz ki 1 Mayıs'ta TDAC diye başlayan, yani gelmeden önce 1 Mayıs itibariyle başladı bu. Türkiye'den buraya gelmeden önce ya da yurt dışından buraya gelmeden önce uygulama başladı. Orada bir form var. Formu dolduruyorsunuz ve size bir QR kod geliyor. O QR kodla buraya geliyorsunuz. Arkadaşımız dün geldi dışarıdan. Dedi ki bu konuyu da arkadaşlara duyur. Eğer dönüş biletleri yok ise o formu dolduramazlar bile. Dolayısıyla da dönüş bileti şartını gördüm dedi. Bunu duyurmak istiyorum. Tabii ki bu dönüş bileti kimlere haiz? Bordo pasaporta. Yani yeşil pasaportu olan buraya gezmeye gelen Türk vatandaşları biliyorsunuz onlar vizesiz ve bu formu doldurduklarında da dönüş bileti istenmiyor. Çünkü zaten spesiyel yazıyor yeşil pasaport. Dolayısıyla istenmiyor. Zaten 4-5 gün önce de bir arkadaşım gelmişti, öğretmen arkadaşım, yeşil pasaportlu ve ona da hiçbir şekilde dönüş bileti sorulmadan gelmişti. Evet, şimdi biz evlilik vizesini, evlilik vizesi diyorum, evlilik yoluyla vatandaşlığı anlatalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle Taylı birisiyle evli olmanız lazım. Yani o vatandaşlığa müracaat edebilmeniz için. Bir kere evlilik şartları var. Tay vatandaşı ile yasal evlilik yapmış olmanız lazım. Bir Tay vatandaşıyla geçici ve yasal bir evlilik yapmamış iseniz buna başvuramazsınız zaten. Ancak evlilik süresi gerekiyor buna. Yani en az 3 yıl devam eden bir evlilik ve evlilik vizesiyle burada yaşıyor olmanız lazım. 3 yıl. Zaten 3 yıl içerisinde siz evlendiğinizde eşinizle birlikte belediyeye giderek, belediyede böyle bir yer var. Orada danışmaya sorduğunuzda söylerler. Burada oturduğunuz için sizin TB şeyiniz, formunuz var. Yani ya da eşinizin evindeyseniz bile, eğer kirada değil de eşinizin evindeyseniz eşinizin mavi adres defteri vardır. Onunla birlikte gidersiniz. Dersiniz ki biz burada yaşıyoruz, ben burada yaşıyorum. İşte o zaten Tayca konuşur, benim eşim der. Ona kimlik kartı çıkaracağım. Evet. Daha önceden de bunu anlatmıştım, tahmin ediyorum kimlik kartının nasıl olduğunu. Bu kimlik kartı, pembe kimlik kartını size çıkartacak. Yani bu kimlik kartıyla resmen evli olduğunuz için verilen bir kimlik kartıdır ve bu kimlik kartının önemi şudur. Siz artık o evde yaşıyorsunuz ve onunla ilgili yaptığınız her şey ortaktır. O eve ortaksınız. Yani bir yerde siz ortaklığa giriyorsunuz. Mesela ben bunu bilmeden ben buraya taşındığımda kimlik kartımı değiştirmek istedim. Artık burada adresim çünkü eski eşimin adresi. Değiştirmek istedim. Ev sahibine dedim ki ya benim bu şeyimi çıkarın. Ev sahibi itiraz etti. Ne demek ben seni nasıl ailemin içine alırım dedi. Dedim ya böyle böyle ben geçmişte bunu çıkarttım. Lütfen onu yapın dedim. Tabii bilmediğim için onlar bana <laughs> güldü. Böyle bir şey olamaz dedi. Sonra araştırdım ki ben çok yanlış yapmışım. Çünkü onların evine de ortak oluyorum ben. Her şeyin ortak oluyorum. Yani o ailenin içine girmiş oluyorum o kimlik kartıyla. Tayland'da böyle bir uygulama var. Ama ben bunu ne için istiyordum? Adres için istiyordum. Adres için de onu kullanacaksın dediler. Ve biz özür diledik ev sahibimizden. Dolayısıyla bu kimlik kartınız var ve 3 yıllık evlilik süreniz devam ediyorsa vatandaşlığa başvurma hakkınız oluyor. Şimdi vatandaşlığa başvurmak için 3 yıllık süreyi söyledik. İkamet ve oturma izni. Bakın, sürekli ikamet, Tayland'da en az 3 yıl sürekli oturan izini Nono Immigration vize ile yaşanmış olunması. Yani biraz önce daha önceki videolarımda anlattığım vizeler, nono vize zaten benim nono vizeyle o zaman yoktu. Sonradan çıktı bu nono vize. Ama şimdi bir de o da var. Yani ilk ondan geliyor, sonra evleniyor falan filan. Dolayısıyla da 3 yılı doldurmuş olmanız şartı geliyor. Ve yıllık uzatma, her yıl oturum izninizi yenilemeniz gerekiyor. Yani o 3 yıl içerisinde biliyorsunuz ki vizeler zaten yıllık oluyor. Her 90 günde de adres bildiriminde bulunuyorsunuz ve bu nedenle de o kesintisiz ve birer yıl arayla aldığınız vizelerin devam ediyor olması gerekir. Mali şartları. Gelir veya para yatırma. Aylık gelir en az 40 bin Tayland bahtı. Bakın, evlilik vizesinde olanın aynısı burada var yine. Yine onu göstermek zorundasınız. Yani buna başvururken. Bu vatandaşlık hizmeti ya da vatandaşlık alma işlemine başvururken yine 40 bin Tay bahtı geliriniz varsa göstermek zorundasınız. Veya turist vizesiyle geldiyseniz buraya, yani turist vizesiyle yaşıyorsanız da 60 bini göstermeniz gerekiyor. Ama bu turist vizesini hiç karıştırmayın. Çünkü gerçekten onun işlemi uygulamada çok farklı oluyor. Artık turist öbür vizeyi almamışsın, 3 yıl oturdun mu oturmadın mı, onları yani karma karışık oluyor ama ben bu formda yazanı okuyorum. Biliyorsunuz ki Tayland'daki evlilik formu ya da işte evlilik vizesi ya da iş vizesi ya da diğer vizeleri anlatırken de söylüyorum. Yazılanla uygulama çok farklı. Onun için de burada bu 60'ı hiç aklınızda tutmayın. 40 bin Tay baht geliri göstermeniz, beyan etmeniz gerekiyor. Ayrıca eğer o değil de Tayland bankalarının herhangi birinde en az 3 ay boyunca bloke halinde bulunmuş olan 400 bin baht belgelemeniz gerekiyor. Bakın o vatandaşlık için, o müracaat için. Evet, bunları yaptınız. Devam ettiniz. Dil ve kültür bilgisi var. Şimdi dördüncü madde bu. Nedir? Tayca bilgisi temel düzeyde Tayca konuşabiliyor olmanız gerekmektedir. Resmi bir sınav olmayabilir ancak mülakatta sorulabilir.
Bunu burada böyle yazıyor. Ama buraya müracaat ettiğinizde aslında bir yazılı sınava giriyorsunuz. Ve o sınavla ilgili de benim dışarıdan duyduğum 100 bin bahttı. Ama şimdi ya değişmiş ya da belgeler değişmiş, bilmiyorum. Ben çoktandır da hiç bakmadım buna. 5 bin ila 10 bin müracaat parası alınıyor. Öyle 100 bin değil. Burada gördüğüm bu. Umarım böyledir. Çünkü o 100 bin baht eğer sınavı geçemezsiniz gidiyordu, yanıyordu. Şimdi 5 bin, 10 bin yanarsa da insan üzülmez. Dolayısıyla da bu yazılı sınavdan sonra bir de mülakata gireceksiniz. Yani Tayland kültürüne uygun yeterlilik yetkililer evliliğine gerçek ve sürekli olduğundan emin olmak isteyebilir. Dil ve kültürü de bu. Bunu da yani dil ve kültürüne mülakatta senin bu işi bildiğine yani emin olmak istiyorlar. Tayca biliyor mu? Tayca'ya hakim mi? Konuşabiliyor mu? Yani Tayca bilmiyorsanız boşu boşuna bu sınava girmeyin. Boşu boşuna 5000 de olsa 10 bin de olsa vermeyin. Diğer şartları da var bunun. Yani bir başka şartları neymiş? Sabıka kaydı. Bu da zaten burada bir Emniyet Genel Müdürlüğü var. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde zannediyorum bir haftada falan çıkıyor. Onlar sizin bilgilerinizi alıyor, parmak izlerinizi alıyor. Müracaat ediyor, Türkiye'ye de müracaat ediyor ve oradan belgeler istiyor. Bir hafta 10 gün sürüyor. Ondan sonra size haber geliyor. Gidip belgeyi alıyorsunuz. Sabıkam yoktur diye. Varsa zaten giremiyorsunuz. Sağlık durumu, başlıca hastalık, HIV, verem, frengi gibi olmamalı. Bu hastalıklarla ilgili hasta olmadığınızı gösteren rapor. Burada Tayland'dan alabiliyorsunuz. Bu çok zor bir şey değil, kolay. Vatandaşlık başvuru süreci, onu da söylemiş. Başvurunuz Tayland İçişleri Bakanlığı ve Kraliyet onayına sunulur. Şimdi bunlardan sonra süreci anlatalım. Evlenme ve oturum izni almak, 3 yıl boyunca oturum izni sürdürmek, vatandaşlık başvurusu yapmak, mülakat ve inceleme sürecini geçmek, resmi gazetede yayınlandıktan sonra vatandaşlık töreni başlıyor. Önemli not, Tayland'da çifte vatandaşlık resmen tanınmıyor. Ancak pratikte bazı durumlarda mümkün olabilir. Süreç uzun ve karmaşık olabilir. Bir Taylandlı avukat veya göçmenlik danışmanıyla ile çalışmanızı öneririm demiş bu notları yazan. Bunlar son bilgiler. Şimdi şu olayı söyleyeyim. Çünkü vatandaşlığı alan arkadaşım var. Bunların hepsini yapıyor, geçiyor. Ama vatandaşlık işte yani bekliyor. Bugün çağıracaklar, yarın çağıracaklar, öbür gün çağıracaklar ama çağrılmıyor. Çağrılmadığı için de bekliyor ama o şanslı, öğreniyor bazı şeyleri. 5 ila 10 yıl gibi bekleyen var.
Düşünebiliyor musunuz? 3 yıldan sonra bir 5 veya 10 yıl bekleyen var. Ama bunun bir süresi varmış. O süre sonucunda o belgenin size verilmiş olması lazım Tayland makamlarınca. Eğer verilmemişse Tayland makamları suçlu. Yani kazanmışsınız, almışsınız ama vermiyorlar. Ha, vermek için ne istiyorlar? Evet, evet istiyorlar. Ama siz de diyorsunuz ki yok arkadaş, ben kazandım, bütün şeyle işlemlerimi yaptım, niye vereyim diyorsunuz. Ama yani parmak oynamadığı için alamıyorsunuz. Peki nasıl alıyorsunuz? Günü dolduğunda onlar sizi arıyor bu defa. Lütfen gel al. Ben bunu arkadaşımdan ve buradaki Tayland vatandaşlığını alan arkadaşlarımdan duydum. Arkadaşımdan duydum. Bu kesin bilgi olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Dolayısıyla da buradaki bu para olayını yeniden bir değişiklik mi oldu yoksa başka şey mi oldu bilmiyorum ama benim aradığım bütün kaynaklarda 5 ila 10 bin arasında sınava girilmesi yazılıyor. Yani Tayland vatandaşlığı gerçekten zor. Vermek istemiyorlar adamlar. Yani şimdi bizim ülkemizde ev alan kalkıyor işte bilmem ne kadar parayı ev alırsa sana vatandaşlık. Bizim sanki o ülkenin kurtuluşu için Kurtuluş Savaşı'nda onun ataları kan dökmüş gibi iktidar bunu sattı. Yüzlerce, binlerce kişiye kimlik verildi. Ve Türkiye allak bullak oldu. Ve bugün ne oluyor? Türkiye'de daha kötü şeyler oluyor. Ben de istiyordum Kürtlerle ilgili bir sorunumuz var ve bu sorun çözülsün. Ama sorun Lozan'a, Türkiye'nin tapusuna karşı çıkmakla çözülmez ama nasıl yapacaklar merak ediyorum. Ben çok endişeliyim bu konuda. Ben bu iktidarın geldiği günden beri, ilk açılım yaptığı Kürt meselesinden beri ısrarla diyorum, bu iktidar milli değildir. Bu iktidar düzgün değildir. Bu iktidar bunu yapmaz. Bu iktidar BOP iktidarıdır. Yani Büyük Orta Doğu Projesi iktidarıdır. Bunu bugün iktidarda onlar tutuyor. Dış devletler, özellikle Amerika tutuyor. Çünkü Amerika'nın istediği her şeyi kucak dolusu kabul ederek veriyor ve Türkiye bir yere gidemez diyor. Ben 10 sene önce Türkiye'den ayrılırken hep bu endişeleri taşıyarak önce Tayland sonra hemen Filipinlere gittim ve şimdi halen Tayland'dayım. Yani ben geleceği karanlık görüyorum. Dolayısıyla da bizim ülkemizde böyle toprak satmak, ev satmak çok ucuz. Kim gelirse gelsin şirket kurar bilmem ne. Burada şirket kuruyorsun, %49'u Taylandlı'nın, sizin %51 Taylandlı'nın. Niye? Kendini garantiye alıyor adam. Kesinlikle. Bazı özel şartlar falan farklı ya da özel işte yaptığınız anlaşmalar farklı ama onu yapan da inanın ki sizi eğer iyi bilmiyorsa da yapmıyor.
Evet, burada noter yok. Noter avukatlar var. Onlar yapıyor. İşi de iyi biliyorlar. Sadece size aitmiş gibi şirket kuruyorlar ama bu şekilde yapıyorlar. Dolayısıyla burada evli olduğunuz halde, ki ben bir evlilik yaşadım burada. Hep söylüyorum zaten, bu kart da oradan kalma. Ben bunu atmıyorum, kullanıyorum. Adres olarak diyorum farklı. Çünkü vergi dairesine gittiğimde dedim ki bana böyle bir kart vermeyin. Yani bir kartondan bir kart verin. Dedi ki veremeyiz. Senin zaten kimlik kartın var. Çünkü bunun üstündeki numara benim aynı zamanda da vergi numaram oldu. Müracaat ettiğim vergi numaramı aldım. TİN'le ilgili, yani emeklilere bir vergi çıkmıştı. Dolayısıyla da bu kartı atamıyorum, kullanıyorum. Ama orada bir belge aldım vergi dairesinden. Bu benim vergi numaramdır diye. O cüzdanımda duruyor. Yani bir işlem, iş yapacağım zaman onu kullanabiliyorum. Dolayısıyla burası bir toprak satmıyor. Topraklı, bahçeli bir ev satmıyor. Evlisiniz, alamıyorsunuz ya. Niye? Diyor ki yani sen kimsin ya? Evlendiysen evlendin, bana ne? Ya da işte Avrupa'da da var. Benim büyük oğlum üniversitedeydi. Yaz tatilinde benim işletmemde çalışıyordu. Orada bir Türk kızıyla tanıştı, Avustralya'da yaşayan. Evlendi, Avustralya'ya gitti. 2 yıl sonra vatandaşlığını aldı. Şimdi 5 yıla çıkarmış. Yani halen devam ediyor. Orada bir evlilik yaptıysanız 5 yıl sonra vatandaş oluyorsunuz. Avrupa'dakini şu anda bilmiyorum. Geçmişte 3 yıl mıydı, neydi bilmiyorum. Yani uzun yaşıyorsanız orada vatandaşlık alabiliyorsunuz. Ama Tayland diyor ki 50 senede yaşasan beni ilgilendirmiyor. Sen vatandaşım olamazsın. Ya evlendim, çoluk tamam diyor, senin çocuklarına biz verdik diyor. Ona vatandaşlık verdik ama sana yok. Niye? Yabancısın sen. Mal alamıyorsun, mülk alamıyorsun, bir şey alamıyorsun. Ya bahçeli bir evim olsun yapamıyorsun. Tayland bu. Vermiyor. Ben diyor milliyetçiyim, ben kendi vatandaşımı koruyorum. Hatta ben bir video programında anlattım, örneklerini de verdim. Bakın burada siteler var, köy diyorlar onlar. Sitelerde evlerin işte yola bakan kısımları olanlar var, arada da olanlar var. Arada olanlar da açıyor yani demek istediğim. Şimdi uzun bir yol var, ara sokaklarda var. Ara sokaklarda 8-10 ev var. Bir de yol üstünde öyle evler var. Hepsinin o yol kenarı özellikle açılmış dükkanlarla dolu. Hiçbiri vergi ödemez. Yol kenarında bir yer açmış, vergi ödemez. Niye? 10 metreyi geçmiyor der. Büyük olursa ancak vergi verir. İyi ama küçük de dışarıya işte sandalyesini koyuyor, yediriyor, yemeğini yediriyor. Olsun. Yani vatandaşı vergiden muaftır, ev almada, satmada muaftır ki ben şunu örnek vermiştim. Bakın Tayland vatandaşı kimliğini alır gider, ev alır.
Belge göstermesine bile gerek yok. 30 yıl taksitle ev alır. Ama geçmişte herhangi bir şirket kurup iflas etmemişse, bir kredi kullanıp ödememezlik yapmamışsa ve kredi kartı kullanıp kredi kartını ödememezlik yapmamışsa, yani vatandaşına bunu veriyor. Ya da araba alıyor ya, araba alıyor. Zaten burada Tayland'da araba konusunu işlediğimde anlattım. Dedim ki Tayland vatandaşı niye hep sıfır araba alıyor? Hele hele 50 bin 100 bini varsa asla ikinci el arabaya bakmaz. Ben 200 bin bahta aldım, 70 bin masraf ettim Mazda'ya, 2019 Mazda'ya sıfır oldu ama almaz Taylandlı onu. Yapmaz. Niye? Gider sıfırını alır. 7 sene. 5 bin, 4 bin neyse taksidini öder alır. Bitti. Yani ülkenin krallık olmasına rağmen kendi vatandaşları üzerindeki uygulaması çok farklı. Gerçekten milliyetçiliği farklı. Ama bize karşı maalesef. Burada sosyal bir devlet yok. Yani haksızlığa uğramayın. Mesela araba ile ilgili arkadaşımın hep ona örnek veriyorum. Çünkü 45 senedir burada Tayland vatandaşlığı var. Arabana kamera tak diyor. Eğer bir kaza olursa kamerada ne görürlerse ona göre ceza yersin. Yanlışsan yanlış, doğruysan ceza yemezsin en azından. Yani suç senin üstüne kalmaz. Eğer yoksa kaybettin. Evet, bu kadar net söylüyorum, kaybettin. Değerli arkadaşlar, videoyu daha çok uzatmak istemiyorum. Ancak gelen sorularla özellikle bu vatandaşlıkla ilgili göçmen statüsü ve özel yetenekleri de aktaracağım. Yatırım yolu ile vatandaşlığı da anlatacağım. Yani yatırım ve iş yolu ile onu da anlatacağım. Sorularınız olursa da ayrıca cevaplamaya çalışacağım. Videomu daha fazla uzatmadan burada kapatmak istiyorum. Çünkü ben hep 25-30 dakika video tutmak istiyorum. Ondan sonrasını sizlere bırakıyorum. Sizlere sağlık ve afiyet diliyorum. İlaçsız günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.